Ay çok heyecanlıyım. Alara'm ilk kez kamera karşısına çıkacak.
Ay ne var heyecanlanacak bunda Hatice? Bebek kamerası bu. Çok normal. Sen böyle içeride işini gücünü yaparken mutfakta orada ağlarsa buradan göreceksin yani. O kadar.
Olsun canım yani yine de heyecanlanıyorum. Acaba sever mi kamerayı?
Kız ne alakası var sevip sevmemeyle? Bebek kamerası işte, bebek o.
Ama baksana ya. Alara'm gibi küçücük ne tatlı. <laughs> Onu buradan böyle izleyeceğiz, odaya koyacağız. Ondan sonra ben de telefondan izleyeceğim buradan. Hatta düşünüyorum, tamam mı? Bunu şimdi ben odaya koyduktan sonra Alara'yı bırakırım evde. Giderim dışarıda gezerim, tozarım. Ancak ağlarsa dönerim. Değil mi?
Allah Allah, Allah Allah. İstersen tatile git ha. Kızım ne alakası var? Siz yatak odanızdayken Alara ağlarsa siz oradan izleyeceksiniz, göreceksiniz yani. İyice gitti senin kafa ha.
Aslında bu sene Şükrü'yle bir tatil planım var. Bak bunu iyi düşündün. Bu konu üzerine yoğunlaşacağım. Yükleniyor program Kadriye anne. Dur açılıyor şimdi. Ay açılıyor. Ay açıldı. Allah'ım. Şu güzelliğe bak, bakar mısın? Yalnız kameralara ne kadar alışkın fark ettin mi? Aynı ben. Aynı ben. İnanamıyorum.
He, fark ettim. Gerçekten aynı sen. Uyuyor kız o.
Yalnız bence Alara'da doğal bir yetenek var. Yani hiç mi kamerayı yadırgamaz bu çocuk? Bakar mısın? Sanki hep kamera önünde büyümüş gibi.
Allah'ım ne olur bu Hatice kızıma bir akıl fikir ver lütfen ya.
Kadriye anne ışığı görüyor musun?
Ne ışığı?
Star ışığı. Ay yani ben daha önce kameraları önünde bu kadar rahat bir çocuk görmedim. Bakar mısın?
Ya Hatice, hayatında kaç çocuk gördün ya? Kaç çocuk gördün? Bak uyuyor.
Resmen star ışığı var, ben anlarım. Belli çok yetenekli bu çocuk. Ay Kociş arıyor. Efendim Kociş. Ne diyorsun? Ha tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Oldu ben de bay bay.
Ne olmuş?
Ne ne olmuş?
Hani ne olmuş, ne diyor?
E şey diyor, mama almış. Diyor ki sen alma. Çünkü çok pahalı ya yani gereksiz masraf.
Ha tamam.
Acaba diyorum Alara'yı kamera önü oyunculuk kursuna mı göndersem?
He gönder gönder, iyi olur gerçekten.
Yani çocuğun yeteneği var belli. Boşa gitmesin. Ben öyle ilgisiz bir anne değilim. Çocuğumun yeteneklerinin üstüne gitmeliyim. Bir dakika ya.
Kız ağlıyor.
Bir hareket oldu ama.
Ağlıyor.
Yok yok ağlası sesi de gelir.
Ya Hatice, Alara ağlıyor. Farkında mısın bilmiyorum.
Ay hakikaten ağlıyor. Ay inanamıyorum ne kadar gerçekçi ağlıyor.
Allah Allah, değil mi?
Ay ben ben bu kadar yetenekli olabileceğini düşünememiştim. Resmen şu an ikimizi de inandırdı. Görüyor musun sen keratayı?
Bak sen. Ya Hatice, çocuk gerçekten ağlıyor. Bir gidip baksan diyorum hani.
Yok canım rol yapıyor. Ben onun ağlamasını bilmez miyim? Bak hafif böyle falan yapıyor, rol yapıyor.
Ya Hatice yeter artık, hakikaten pes yani. Ya sen gidip bakmıyorsun, ben gidip bakacağım. İnsan çocuğuna böyle mi yapar ya? Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Dur, dur Kadriye anne çekim esnasında odaya girilmez.
Haydi be sen de.
Ay kamera görmemiş kadınla hiç uğraşılmıyor gerçekten. Ne kadar cahillik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.